Selamlar. Bugün mxbikes oyununda mod nasıl kurulur bunu göstereceğim. Türkiye'de pek fazla bu oyunun içeriğini üreten kişi göremedim. Tek tük videolarını gördüm. Toplasanız 10 tane 15 tane video vardır. Ben de bundan dolayı bilmeyen arkadaşlar için mod kurulumu nasıl yapılır, harita modu nasıl kurulur, motor modu nasıl kurulur veya kıyafet modları, bu tarz şeyleri göstermek için bir video çekeyim dedim. Çok fazla göremedim çünkü bu tarz videoları, hatta hiç yoktu. Hemen detaylıca size göstereceğim. Burası mx mod sitesi. Çoğu modu buradan indireceksiniz. YouTube'da da tabi yabancıların attığı videolarda kendi linkleri var, orada indirmeleri. Oradan da indirebilirsiniz. Aynı şey olacak. Aynı şekilde kurulacak. Buradan da indirebilirsiniz. Şimdi size motor kurulumunu, harita kurulumunu, bir de bu tarz eklentiler, kasklar veya eldivenler, kıyafetler vesaire vesaire. Bunların kurulumunu nasıl yapacağınızı, hangi dosya atacağınızı bunları göstereceğim bugün. Yavaştan geçelim. Evet, şimdi size ilk önerim tek tek motor kurmak yerine direkt burada toplu bir paket var, iki tane. OM Supermoto paketi var, Enduro paketi var. Supermoto paketi bende var. Bu ikisi aynı şekilde kuruluyor. Motocross paketi de var. Şimdi tavsiyem ikisini de indirin. Şimdi de çoğu markanın motorları var. Toplu şekilde geliyor bu arada. Buna basın, ben bunu indireceğim. İkisi de aynı şekilde indiriliyor bu arada, onu söyleyeyim. Göstereceğim şimdi zaten. Gördüğünüz üzere bütün motorlar burada. Yamaha YZ 450. Bunlar 450 cc, 250 cc olarak değişiyor. Kategorilere ayrılıyor. Oradan kendiniz seçeceksiniz. Gördüğünüz üzere motorlar bunlar. Nasıl indireceğiz? Hemen buraya geleceğiz. Burada indirme dosyaları var. Buradan Mediafire'ı seçebilirsiniz. Mediafire olmazsa Google Drive'ı seçebilirsiniz. Google Drive'dan daha iyi olacağını düşünüyorum. Burada gördüğünüz üzere iki tane var. Burada server dosyası var. Server online için server kuranlar genelde bunu şey yapıyor, yüklüyor. Onun için zaten. Burada play yazan yer. Buna sağ tık indir yapacaksınız. İndikten sonra böyle bir dosya gelecek. Gördüğünüz üzere. Gördünüz. Burası. İki tane dosya var. Bike bir de Tires. Gördüğünüz üzere bütün motorların modları burada. Hemen buradan nereye atacağınızı göstereceğim. Belgeleri geleceksiniz. Piboso, mxbikes, Mods, bakın gördüğünüz üzere Bikes ve Tires var. İkisi de burada. İlk önce motorları atalım. Bikes'e giriyoruz. Buradan da giriyoruz. Buraya CTRL A yapalım. Şurayı seçmeyelim. Bunların hepsini Bikes klasörünün içine atıyoruz arkadaşlar. Hepsini. Her şeyi. Bakın bende var zaten. Bende süper motorlar da var. Buraya atıyoruz. Bu okey. Burası attıktan sonra burası okey. Tires'a giriyoruz. Tires. Bu iki dosyayı da buranın içine atıyoruz. Mods Tires klasörünün içine atıyoruz. Sonra geri çıkalım. Burayı kapatabiliriz. Burada artık başka bir şey kalmıyor. Bütün motor modları kurulu olarak gözüküyor. Hatta oyuna birazdan gelip göstereceğim size. Onun dışında kıyafet modu nasıl kurulur, ne bileyim harita modu nasıl kurulur onu göstereyim. Hemen şuradan Trial Map'i indirelim. Çoğunlukla kullanılan, benim de orada oynadığım Trial Map. Şuraya Trial yazalım. Şöyle.
Burada gördüğünüz üzere. Bu map. Bu map'i çoğu soran kişi var. İndiremeyenler var. Nasıl indireceğini bilmeyenler var. Yabancı kaynaklardan anlamayanlar var. Çoğu Türklerin yaptığı MX Bikes videolarında, normal sürüş videolarında bunu gördüm. Download Mediafire yerine geliyoruz arkadaşlar. Burada 71 MB'lık bir yer var. Bunu indiriyoruz. Evet, gördüğünüz üzere Trial More Pit diye bir dosyamız geldi. Bunu masa üstüne atayım hemen. Bunu açalım. Burada Trial map'i var. Direkt böyle. Bunu nereye atacaksınız? Map kurulumu bu arada bu da. Sadece buna özel bir kurulum değil. Map'leri belgeler Pibos'a yine MX Bikes mod klasörünün içine track dosyasının içine geleceksiniz. Burada gördüğünüz üzere Enduro, Motocross, Supercross ve Supermoto klasörleri var. Hangisini atacağız? Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle Bikes'a bir girelim. Pardon, track'e. Motocross mesela. Bu tarz harita indirirseniz bunları genelde şeye atın. Motocross'a atın. Bu arada bunlar kategori için nereye attığınız önemli değil aslında ama kategoriye ayırmanız iyi olur, önemli olur. Daha iyi bulursunuz. Mesela bu tarz haritaları motocross'a atıyoruz. Trial gibi böyle serbest mapleri, düz mapleri, ne bileyim hani serbest sürüş yapabileceğiniz mapleri Süpermoto'ya atın. Bende var gördüğünüz üzere. Bu trial'ı direkt böyle alıp buraya atıyorsunuz. Burada duruyor gördüğünüz üzere. Aynısı zaten. Bende iki tane daha var böyle. Onları da aynı şekilde kururum zaten. Map kurulumunda bu kadar oluyor. Ondan sonra bir oyuna giriş yapalım. Evet, şimdi oyuna girdik. Bike kısmına geliyorum. Gördüğünüz üzere normal karakter, normal motor. Bu oyunun kendisinde olan süper motor bu arada. Öyle biliyorum, ben yapmadıysam. Burada gördüğünüz üzere benim bir sürü motorum var. Bunların hepsi mod bu arada. Hepsi ayrı modlar. Yani farklı yerlerden bulduğum modlar. Bunları siz de aynı şekilde bu MX'i yaptığınız şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu MX1 ve MX2, normal MX1 ve MX2. Bunlar oyunun kendi şeyleri. OM, yanında OM yazan dosyalar. Bakın burada da var gördüğünüz üzere. Yanında OM yazan MX'ler, modlu MX'ler, bizim kurduğumuz MX'ler. Bastık. Bekleyelim. Evet, gördüğünüz üzere bir tanesi geldi. Bunu nasıl değiştireceğiz motoru? Burada bike kısmına, kategorinin altındaki bike kısmına gelip basıyoruz ve burada gördüğünüz üzere bir sürü var. 450'lik bunlar. 250'lik isterseniz de MX2 OM'e basacaksınız. Burada SM1 OM falan var. Bunlar Süpermoto için. Süpermoto modunu indirirseniz bunlar da sizde olacaktır. Aynı şekilde kurulum zaten. Şimdi ben genelde burada hangisini kullanırım? Yamaha YZ450 veya ikinci kategoriden MX2'lerden Yamaha YZ250'yi de kullanırım. En güzel motor bu bence. KTM de tabii çok güzel. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Motorumuz bu şekilde. Sonra paint'ini buradan değiştirebilirsiniz. Burada Monster var. Bu benim ayrıyeten yaptığım bir mod.
Yani o Bike Star Official 2023 sizde olmayabilir. Bu 2023 Monster Energy şeyleri zaten paintleri sizde olacaktır. Modlarla birlikte geliyor. Gördüğünüz üzere motor mükemmel oldu. Bakın. Şöyle düzelteyim. Bende de kıyafet modları var. Mesela Boots'larda Nike TN var. Gördüğünüz üzere. Burada bunun rengini değiştirebiliyorum. İstediğim her şeyi yapabilirim. Ne bileyim, şunu yaparım. Şunu yaparım. Gördüğünüz üzere böyle. Bunlar eklentiler. Ne bileyim, arkaya AK-47 koyabilirim. Onun dışında bakalım. Pro Frame var. Böyle dostlar için. Neck var. Boyunluk. Sonra Uber şeyi var <laughs> arkada. Bunları tabi yabancı kaynaklardan indirdim. Mesela Angel var. Kanatlar. Melek kanadı. Gloves var. Burada Adidas eldivenler, Nike eldivenler. Bunların hepsinin linkini veririm bu arada isterseniz. Gördüğünüz üzere eldiven değişti. Sonra bakalım kit var. Kitlerde bir sürü şey var. Ne bileyim, ben en çok şunu seviyorum. Çeki Bike Life diye bir yabancı bir YouTube kanalından indirmiştim, bulmuştum. Gördüğünüz üzere kıyafet gayet güzel. Ne bileyim, helmet var bir sürü. Helmetleri görüyorsunuz. Bakalım. Ha, Bike Star Balaklava mesela. En sevdiğim budur. Bakın gördünüz, burası değişti. Buradan helmet'ın şeyini, helmet cam ekleyebilirsiniz. GoPro ekler. Tab yaparsanız her yeri çeker. Tab yapmanızı öneririm. Burada gözükmez. Kaskların üstünde gözükür. Biraz balaklavaların üstünde gözükmüyor. Helmet paint. Onun dışında başka ne gösterebilirim? Burada gösterecek bir şey mi kalmadı? Şu Angel'ı bir değiştirelim. White yapalım. Gördüğünüz üzere böyle karakterinizi dizebilirsiniz. Evet, şimdi size haritayı göstereceğim. Testing'e geliyorsunuz. Ve ben de direkt trial seçili zaten. Buradan biz nereye atmıştık onu söyleyeyim. Süpermoto'ya atmıştık arkadaşlar. Sizde böyle gelebilir. Burada bir sürü map vardır. Ne bileyim. Sadece burası gözükebilir. Böyledir falan filan. Buraya geleceksiniz sağa. Buradan Süpermoto'yu seçeceksiniz. Basacaksınız buraya ve trial gelecek. Sizde bunlar olmayabilir. Hiçbiri yoktur belki de. Şu ikisi vardır. En baştaki ikisi. Şu ikisi mod zaten, ben kendim kurdum. Trial map gelecek. Sonra trial map'e gireceksiniz. Şöyle giriş yapalım. Evet, gördüğünüz üzere oyun açıldı. To track diyoruz. Bu track. Ve geldi. Böyle. Belki şu an kayıtta gözükmüyor da olabilir. Bilmiyorum ama. Ben de ayarlar biraz yüksek, o yüzden FPS düşük şu an. O yüzden biraz böyle yani. Mod kurulumu bayağı basit. İsterseniz başka modların kurulumunu da gösterebilirim.
Böyle yani. Artık kapatabiliriz. Başka diyecek bir şeyim kalmadı. Çoğu mod aynı şekilde kuruluyor zaten. Mesela şeyi göstereceğim son kez. Belgeler. Kiboso. Evet. Şimdi Rider. Burada şeyler kurulumunu nasıl yapacaksınız şeylerin? Mesela gözlük veya kask, ne bileyim kıyafet olur, eldiven olur, gloves olur işte. Gloves, eldiven, buraya eldiven paketini atabilirsiniz. Onun dışında boot, ayakkabı, ayakkabıları buraya atabilirsiniz. Animasyonlar var. Animasyonları ben hiç indirmedim, daha bakacağım. Fontslar var, buna hiç gerek yok. Helmet, kasklar var. Kaskları buraya atacaksınız. Kask kemleri var, GoPro olarak. Onun da gerek yok. Paint'ler var. Hoodie'ler işte, kıyafetler. Bunlar ek eklentiler. Riders, burada şeyler var. Sürücüler var işte. Başka ne var bak. Başka da bir şey yok. Buraya da Rider ile ilgili, sürücü ile ilgili dosyaları atabilirsiniz. Mesela indirdiğiniz bir tane kask dosyası, kask modu buraya atacaksınız. Helmet'ı atacaksınız. Sonra oyuna girdiğinizde zaten helmet kısmında kategorisinde bulabilirsiniz. Onun dışında bakalım başka ne var. Track'e zaten söyledim nasıl atacağınızı. Tires'a bunlar şey herhalde lastik olacak olması gerekiyor. Onun dışında başka hiçbir şey kalmadı. Anlamadığınız yerler varsa, belki anlatamadım, belki de siz anlamadınız. Bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Jalen, you've been going crazy.